Miydi bu?
Ağaçların orada.
Çiller.
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
Şuradan gireceğiz.
Bismillah Allah Ekber diyor.
Önce ölürken onun şehadetini getirtiyoruz.
Hı.
Değil mi?
Tabii ki.
Yetişemeye ölüyor.
Hani köpekler?
Ana!
Şunu da benim çantaya at al.
Ula. Ula
<laughs> Ana.
Keşke gitseydik bir bayırını açsaydık.
Ben böyle yaparım. Şuraya çıktım, babam bağırıyor. Köpeğe niye salma?
Kafa ne kadar dalgınsak.
Diyor mu?
Allah Allah. Çiller burada buluruz gibi geliyor Serkan. Ha? Bulur mu?
Vallahi köpekler bulacak Nazif amca.
Biz bulamayız diyor.
Yeşil dereden çıkalım da tavşan vuralım.
Sen kaç numara atıyorsun şimdi?
Altı koydum. Altı otuz.
Ben de alt, altı koyarım o zaman. Niye bana öyle altı koydurtmuyorsunuz?
Tavşan çıkarsa diye burada tam.
Gel o bak hadi kitlemişsin sağlama. Hayvanlar ölsün.
Anahtarı koydun mu?
Anahtarı koydum o cırcırlı yere.
Tamam.
Köpeğe bakma böyle otur. Ha orada keklik olsa kaldırır. Dedim ya sana oraya gittiler. Serkan şöyle bir anız var, bu yanına gelmişler.
Tilki.
İ- iki tane. Şunu sen vurdun Nazif amca. Bunu sen vurdun. He. Çukura düştü mü? Şuraya düştüydü. Yaralı Nazif amca. Çil çil. He he. Göndereyim mi Nazif amca? Göndereyim mi? Köpeğine. Gel. He? Getirir getirmez mi? Gel. Suzi. Gel. Hani? Hani kızım? Hani şuna bak şuna hani. Ha bak. Ha. Suzi. Ha. Suzi. Suzi. Ha. He ben vurdum ya bunda. He. Olmayınca onu.
Pislik yaptın canım mı? Yalnız iki tane çil vurduydum.
Cuvara içtik mi la biz? İçtik değil mi?
Hı?
Cuvara içtik değil mi?
Cara içtik. Benim cara biraz bana sert de sana hafif geliyor diye.
Ha, vereyim mi bir tane?
Yo yo.
Ben bir tane içsem olur değil mi?
Hiç baba Serkan. Anam uçtular la.
Ana önümüzdelermiş de la.
Tepedelermiş.
İşler var.
Kınalıya da benziyor, çile de benziyor.
Gına, ben Kınalı'ya benzettim bunlara.
Ben de kınalıya benziyorum.
Neymiş bunlar? Alo. Cemil, aa kınalılar önümden yürüyor bak. Onlar kınalıymış da sekiz tanesi kalktı. O sert kayaların var ya üstünde bak, iki tanesi yürüyor önümden. sekiz tanesi gitti. İki tanesi de yürüyor şu anda.
İkisi de kalktı Cemil.
Bunun nerede büyümüş?
Onlara şöyle bir atamadın mı?
Ya neredeyim lan ben ne?
Komutan böyle yapmış ya.
Çok uzağım lan. Neredeyim? Nereye gördü ben anlamadım ya.
Komutan nasıl yapmış Serkan?
İlk önce bir tane kalktı, ondan sonra.
Çekiyorsun değil mi?
Büyük mü?
Hey yavrum benim, mesafeye bak. Huu.
Yaralı mı düştü?
Kanat çırpıyordu, ters düşmüştü de burada.
Ayağına, ayağının kovukta bir şey var.
Ha.
Sağ tarafına bak. Tam sağ.
Buraya girmiş. He he.
Nasıl görüyorum ya?
Şu tüfeği bir tut Nazif amca, yere koymayın bir ya. Anam ne mesafe varmış la. Ben bunu atayım, imkanı yok ya. Bak imkanı yok.
Allah Allah.
Vallahi bak.
Maşallah ya. İki tane attın değil mi?
He he.
Al.
Ya biri kalktı, beş altı tanesi gitti. Ondan sonra birini sıfırda silme attım. Ondan sonra onu atınca şuradan tabandan kalktı, burada tabanda. Ta burada vurdum işte.